Merhaba hanımlar. Gönülün İğneoyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler için çok güzel kalıp gibi duran bir model paylaşacağım inşallah. Modelime geçmeden önce abone ol butonu tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Ve yandaki zil işaretine tıklarsanız benim çekmiş olduğum bu videolardan hemen haberiniz olacaktır hanımlar. Ve benim için çok kıymetli olan beğeni ve yorumlarınızı da özellikle bekliyorum sizlerden. E, iplerimize geçecek olursak beş yüz kırk numara, yedi yüz altmış bir numara, yedi yüz kırk dokuz numara ve altı yüz seksen dört nolu ipleri kullanacağız bugün sizlerle. Evet hanımlar, böyle mavi, koyu indigo mavi renk bir yazmaya çalışıyorum ben. Evet hanımlar, buraya sekiz tane e, zürafa yaptım. Şimdi dokuzuncu zürafayı biraz geniş yapıyorum. İçine geçiş yapıyorum. Ve buraya altı tane küçük pırpır yapıyoruz. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinci ve altıncıyı yapıyorum. Evet hanımlar, altı tane pırpırımızı yaptık. Şimdi yandaki zürafaya geçerek buraya sekiz tane zürafa yapıyoruz.
yedi ve sekizinci zürafayı yapıyorum. Ve dokuzuncu zürafa zürafayı yaptıktan sonra içine geçiş yapıyorum. Buraya minik bir pırpır yapıyorum. İçine geçiş yapıyorum ve yuvaya iniyorum. Evet. İki tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafanın içine geçiş yapıyorum. Minik bir pırpır. Bu pırpırın da içine geçiş yapıyorum ve yuvaya iniyorum. Evet hanımlar, ara yolumuz da bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben pembe ipimizi alıyorum. Yazmamızı arka tarafını çeviriyorum ve şu ikinci pırpırımıza ipimi sabitliyorum ve diğer pırpırıma ipimi sabitliyorum ve burada bir yuva oluşturuyorum. Ön tarafını çeviriyorum ve bu yuvanın içine dört tane minik pırpır yapıyoruz. Evet. üç ve dördüncü pırpırı yapıyorum. Evet hanımlar, dört tane pırpırımızı yaptık ve baştaki pırpırıma geçiş yapıyorum. Ve yandaki pırpıra geçiyorum.
Yani bu şekilde burada üç tane zürafa yapmış olacağız. Evet hanımlar, şimdi baştaki zürafamıza geçiyorum ve eksiltiyoruz artık. Ve sıfırlıyorum hanımlar. Evet. Ve buradan ipimi kesiyorum. Diğer üç tane olacak toplamda. Diğer ikisini de ben yapıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben tamamladım. Şimdi kontür işlemi yapacağız. Yine yazmamızın arka tarafını çeviriyorum. Ben kontürü arkadan yapıyorum hanımlar bu modelde. Böyle daha güzel oluyor çünkü. Ve şu baştaki alttaki yaptığımız pırpırımıza ipimi sabitliyorum. Evet. Ve kontür işlemimizi devam ettiriyoruz. Uç kısma geldiğimizde hanımlar buraya iki kere işlem yapıyoruz. İki kere batıyoruz buraya. Şu alttaki kalan o pembe ipimizi de içine alarak ikinciyi bu şekilde yapıyoruz ve alta geçiyorum. Ve en son kontürümüzü yine aşağıda yapmış olduğumuz o pırpırın içine batarak devam ediyoruz. Ve yandaki çiçeğimizin yine altındaki pırpırın içine batarak kontürümüze devam ediyoruz.
Uca geldiğimiz zaman yine birinciyi battım ve ikinciyi yine aynı zürafanın içine batıyoruz ve şu pembe ipimizi de içine alarak kontürümüzü yapıyoruz. Evet hanımlar. Ve aşağıdaki pırpırımıza iniyorum. Beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz hanımlar. Burada çekmiş olduğum bu videoların reislerini Instagram sayfamda çekiyorum. Orada paylaşıyorum. Gönülün alt tire iğne oyası Instagram sayfam. Daha başka modeller de var hanımlar. Sadece burada çektiklerim değil, farklı modeller de var orada. İsterseniz beni oradan da takibe alabilirsiniz. Evet hanımlar. Ve aşağıdaki pırpırıma iniyorum. Evet. Ve ipimi buradan kesiyorum. Evet hanımlar. Çiçeğimiz hazır. Şimdi benim yapmış olduğum bir tane kenar vardı hanımlar. Orayı göstereyim size. Evet hanımlar, modelimiz çok güzel.